Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'den selamlar. ETS 2'deyiz. Şu anda Promods İspanya'dayız. Toulouse'un altındayım. Buradan abi Angora istikametinden geçeceğiz. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. En son benim yolum Valencia'da bitiyor. Oraya kadar tabii ki videoda gitmeyiz ama şu kıvrımlı yolları en azından sizlere gösteririm. Bu Toulouse da ne acayip bir isim ya. Ankara Ulus gibi aynı. Ha, güzelmiş Toulouse. Şimdi gideceğimiz yol çok güzel. Zaten yolculuk esnasında da göreceksiniz. Burada boş göründüğüne bakmayın abi. Baya baya güzel olaylar var. Daha öncesinde de oraya bir yolum düşmüştü. Oradan geçmiştim. Oradan biliyorum. F-Max var. Yine videoda kullanılan modları açıklama kısmında indirebilirsiniz. Bir önceki videoda kullandığım modların harici bir de trafik modumuz var. Trafiği düzenleyen bir mod. Çok güzel bir mod ya. Hoşuma gitti. Bayağı Steam Atölyede falan okudum abi bu ne işe yarıyormuş diye. Baya baya hoş bir mod. Onu da açıklama kısmına koyacağım. O arkadaşın iki modu var. Birisi trafiği düzenliyor. Diğeri ise trafiğe ses ekliyor. Yani yandan geçen araçların motor seslerini vesaire duyabiliyorsunuz. O da çok çok güzel bir olay. Artık hani bunları da kullanacağım. Güzel bir mod keşfetmiş oldum. Şöyle sola doğru çıkalım abi. Güzel yollardan gideceğiz dediğim gibi kırsal, bayağı dar ve virajlı yollar. Hani olması gerektiğinden çok daha dar yollar var. Yine JZCat'in trafik paketi falan var. Zaten onunla uyumlu çalışıyor. Bu trafiği düzenleyen mod. Herhangi bir sıkıntı yok. F-Max'in 1.5 sürümündeyiz. Rahatlıkla oynayabiliyoruz. Şimdi aslında ben Kirkenes yolu çekecektim. Bu videoyu ondan sonra yapacaktım ama ban yemişim multiplayer'dan. Baya komik bir şekilde girdim. Ayın 21'inde yasaklanmışım. 21'inden 28'ine kadar, yani tam bir hafta ban yemişim. Ya sorun değil, ben Trucks MP'siz yaşayabilen bir insanım. Ben single'ı seven bir insanım. Hani benim için dünyanın sonu değil ama saçmalıklar var her zaman olduğu gibi. Hani bunu Trucks MP'de ban yemiş her adamdan duyabilirsiniz. Hani haksız yere yediğini söyler herkes ama hani bizimki gerçekten saçma. <laughs> Abi hiç, hiç banım yok bu arada. Benim ban geçmişim hiç yok. Öyle bir olay söz konusu ve ilk banım bir hafta yedim. Ve yaptığım olaydan troll vesaire değil. Tamamen yanlışlıkla olan bir şey. Yani bunu admin zaten izlese anlayabilecek ama Trucks MB adminlerinin birazcık kafada sıkıntısı olduğu için, hani hepsine demiyorum ama çoğu böyle ban atmayı seven yaşı küçük arkadaşlar olduğu için ne yazık ki böyle. Hani ben gerçekten tır sürüyorum. <laughs> Trucks MB'de ban yiyoruz. Hani saçmalık bir olay söz konusu. Hani tamam, bizim de trollediğimiz, hata yaptığımız yerler olabiliyor.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Onu kabul ediyorum ama hani öyle bir şeyden ban yemişim ki yani tuhaf geliyor bana. Dedim hani onca şey yaptık, bundan mı ban yedik falan dedim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yani çok tuhaf gerçekten. Millet yolu kapatıyor. 200 saat hiçbir şey olmuyor adamlara. Biz yanlışlıkla bir şey yapıyoruz. Direkt ban yiyoruz abi. Hani bu olmaması gerekiyor. Şimdi bütün Trucks MP adminleri de karşıma aldığıma göre artık rahat süremeyeceğiz. Düşünsene 10 tane admin takip ediyor falan bizi.
Bir hata yapsa da banlasak falan. Sinyal vermeyi perma yiyor falan. Ki veririm. Sinyalden asla beni banlayamazsınız. Ki öyle bir kural da yok. Neyse şimdi zaten ne desek bir kitleyi karşımıza alıyoruz ya.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Şimdi Trucks MP adminlerini karşımıza alalım. Ne olacak? Çok uğraştık zaten. Alıştık hani uğraşmaya artık. Yani ne desen bir kitleyi karşına alıyorsun. Bu ortam böyle.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hani fikirlerini bile beyan edemiyorsun ne yazık ki. Olan şeyi bile söylediğin anda belli bir kitle sana düşman olabiliyor.
Sola dönün.
Hani çıkacak bir DLC'de mesela Türkiye geliyor bildiğiniz üzere. Trakya kısmı geliyor. Adam onu şey zannediyor. Komple Türkiye'nin eklendiğini zannediyor. Ben diyorum ki sadece Trakya kısmı ekleniyor. Yani nereden duyduysan yanlış bilgi diyorum. Adam sonra bana düşman oluyor. Neden? Çünkü hayallerini kırmış oluyorsun insanların.
Düz ilerleyin.
O kadar böyle bir hayal dünyasında yaşıyorlar ki. Abo yani ETS Spin Tires'la kıyaslayan var. Yani çamur gelecek falan diyor adam.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Yani biri bir şey atıyor ortaya, sonra 40 akıllı onu düzeltemiyor.
Sağa dönün.
Aynı kuyu olay gibi, kuyu hikayesi gibi. Delinin bir taş atıyor, 40 akıllı çıkaramıyor. Yani bu hayatın her noktasında böyle. ETS kısmında da böyle bu. Her kısımda böyle abi. Türkiye'de yaşıyoruz sonuçta. Hani biri yeter ki bir şey desin. Biri yeter ki ortaya bir şey atsın. İnanmadan arkasına takılanlar olacaktır. Aynı Infinity Trucks gibi. Hala çıkacak işte, bekliyoruz. Aralıkta çıkacak diyorlar da bir fark olmayacak işte. Çıksa da aynı şey. Adam Infinity'ye o kadar bağlanıyor ki böyle. Diyorum Trucks MP'den banyo yani Infinity çıkacak diye. Diyorum Infinity'den hani bir şey gördün mü? Resim gördün mü? Hani iki tırın yan yana gittiği bir resim paylaştı mı Infinity? Yok. İki tırın yan yana gittiği bir video paylaştım. Yok. Adamlar girip single'da video resim çekip çıkıyor. Bir dorse kaplaması yapmışlar Infinity Trucks diye. Mante G6 ile fotoğraf çekiyorlar. Biz diyorlar multiplayer modu yapacağız. İnananlar var mı? Ne yazık ki var. <laughs> Çiftlik bank vakası gibi yani. Biraz araştırmamız lazım her şeyi. Gerçekten biraz araştırmamız lazım. Olaya çok yüzeysel bakıyoruz. Hani ben burada şu an desem ki ben şunu yapacağım ETS 2'ye, bana destek sunun desem gerçekten sunacak bir sürü arkadaş var. Hani bunu benim demem bile gerekmiyor. Herhangi biri çıkıp desin ben desin şunu yapacağım. Önceden ben şuydum buydum desin. Gerçekten insanlar arkasına takılıyor. Olay tamamen bundan ibaret. Yani Infinity'de zaten öyle bir olaydı ya. Hala çıkacak bakalım. Çıkınca ne olacaksa yani. Aynı olay olacak Trucks MP'de çıksa bile. Ne yapıyorsunuz lan?
Abi çok yolun kenarında yapıyorsunuz. Onlar dışarı falan kaçarsa sıkıntıya girer ha. Kim bakıyorsa onlara, çoban onları azıcık içeri alması lazım. Olay bu yani. Multiden ban yemişiz. Çok da <laughs> tın benim için ama işte gel gelelim saçma bir sebepten yiyoruz. Bir de bir hafta yiyorum. Düşün yani, öyle bir ban atıyor ki. Sanki troll yapmışım ya. Adam multiplayer'de önümüzü kapatıyor. Yarım saat trafiği kilitliyor. Admin geliyor ona bir gün atıyor. Ulan biz ufak sürtüyoruz adama. Bir hafta ban yiyoruz. Hani sürtmem de sürtme değil. Gerçekten şeridimin içinden dönüyorum. Hani lag gibi bir şey zaten. Orada anladım ben. O anı yaşadığımda anladım zaten. Adama yanından geçtim. Aramızdan motosiklet geçer. Adamla aramızdan. Yanından geçtim. Adam böyle bir çarpıldı falan. Bir yamuldu, yumuldu. Dorsesi falan sallandı. O geçtiğim gün anladım zaten. Dedim kesin şu an beni çarptı zannediyor dedim. Halbuki çarpmadım ben onu. Sonra Rage falan yazdı. Anlatmaya çalıştım lag olduğunu. Anlamadı. En son Trucks MP yapmış ve ban yemişiz ve bir hafta yemişiz. Neden bir hafta yiyorum ki yani? Bir gün at, iki gün at, bir saat at. Ama dediğim gibi perma yesem de umurumda olmaz abi. Trucks MP çok mu şey yani, ne güzel şurada oynuyoruz. Şimdi böyle konuşuyorsun. Konuşuyorsun da işte bu ülkede konuşanı sevmezler. Şimdi konuştuk bak, şimdiki süreç daha sıkıntılı olacak. Gazozcu TV bir oyuna girecek. Ama 10 tane admin sıfır kamerasından Gazozcu'yu izliyor. İzleyin abi, hiç sıkıntı yok. Yani siz trollere falan bakmayın, gelin bize bakın. Vurduk lan. Siz Kirkenes yoluna hiç bakmayın zaten. Abi şunu da anlamıyorum. Hani 6000 kişilik bir sunucu var. Tamam hepsi de olmuyor. 3000 kişi falan oyuna giriyor. Bak 3000 kişi oyunda. Ulan bir tane admin olmaz mı ya? Kardeşim gel de bir bak deme Kirkenes. Hani o kadar admin olmuşsun da bir yolu falan aç. Trolleri gönder. İnsanlar rahat rahat bir zevkini alabilsin. Abi bir yolu kapatıyor. Bir yarım saat bekliyoruz biz orada. Hani ondan sonra diyorlar ki abi Kirkenes videosu çek. Nasıl çekeyim? Kaç kere denedim abi, olmuyor yani. Bir saat aynı yerde durunca kim izleyebilir? Ve ben orada ne konuşabilirim, değil mi? Hani ilginçime gidiyor. O kadar admin var. Oyunun en kalabalık yerine neden bakmıyorlar? Oran düzenini neden sağlamıyorlar? Veya hadi diyelim başka işleri var, yetişemiyorlar. Neden admin alımı yapılmıyor?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bunlar muamma abi. Yani bir dünya admin olması lazım. Benim düşüncem sunucuda 1000 kişi varken en az 10 tane admin olması lazım.
Sağ çıkışı kullanın.
Hani 1000'de 10 olması lazım bunun ederi. Bak bakalım ondan sonra troll falan kalıyor mu?
Ara sıra bir oyun drop yiyor, yiyebilir. Aşırı mod var şu an. Furkan 64'ün grafik modu falan da var. Zaten bunların hepsi açıklamada olacak. Oradan indirebileceksiniz her zaman olduğu gibi. Olay böyle. İspanya yollarındayız ya. İspanya muhteşem. Bir olaydan bahsedeyim. Tam olarak kesinleşmedi. Aslında söylemeyecektim bunu ama. SCS'ye döneyim mi şimdi? Beklenti yaratıp şey yapayım. Range'de duyurmuşlardı yani. Ondan sonra 2-3 yıl sonra gelmişti. Aynı onun gibi bir şey mi yapsam şu an? <laughs> Umarım onun gibi olmaz ama direksiyon kamerası getirmeye çalışıyorum. Artık direksiyonda görebiliyor olacaksınız inşallah ama kesin değil bu bak. Alıp yürümeyin. <laughs> Kesin değil. Hani zaten bu bir hafta içinde belli olacak. Hani güzel, ben yaparsam güzel kaliteli bir iş yaparım. Yapmazsam hiç yapmam. Öyle bir olay. Eğer kalitesi falan hoşuma giderse, en azından izlenebilecek seviyede olursa getiririm. Direksiyon kamerasında izlersiniz. Gerçi ne işe yarayacak, benim açımdan saçma bir şey ama direksiyonu izlemek bilmiyorum, bazı arkadaşların hoşuna gidiyor. Onu da yapabilirsem yapacağım artık. Tabi belli bir bütçe gerekiyor ona. Bir bütçe ayırmam lazım. O da birazcık zorlayabilir. Desteklemek isteyen arkadaşlar açıklamada zaten linki var. İnnal barkod da var. Yani bir şeylerin daha hızlı yapılabilmesi için maddiyat şart abi. Hani bunu kimseden gizlemenin bir anlamı yok. Bizim asıl sıkıntımız ne biliyor musunuz? Yani dilenmeyi beceremiyoruz. Problem orada. O işleri beceremiyoruz. Dilenmedir, yalakalıktır. Onları beceremediğin zaman hep böyle bir alt kısımda kalıyorsun yani. Bu hayatın genelinde olan bir kuraldır ya. Bilmiyorum artık. Hani bunları becermek lazım yaşayabilmek için de. Bunları becerebilmek için de onurunu yitirmen lazım. Onursuz yaşamayı öğrendiğin zaman
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
bunları becerirsin abi. Ama biz ne yazık ki hala öğrenemedik.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Çok güzel ya. Köye bak. Binalar falan bayağı eski yapı bunlar. İspanya çok hoşuma gitti benim. İlk zamanlarında da gelmiştim ProMods'un İspanya ilk eklendiğinde ama şimdi nedense daha bir hoşuma gitti F-Max ile. Aa, ben varım lan orada, Aksor var. Ama çift çeker bir Aksor. Niye öyle? Bunların ülkesinde böyle Aksor mu var? Çift çeker. Dorseyi de vurduk da çaktırmayın. Konuşurken olur öyle şeyler.
Buralar bayağı eski yapı ya. Promods'ta bayağı eski sürümlerde vardı. İlk çıktığında var mıydı hatırlamıyorum ama sonradan eklendi diye biliyorum. Ama sonradan dediğim olayda hani bir 3 yıl önce falan. O kadar var. Dayı ne biçim gidiyorsun ya? Bu şu an aktif olan trafik modunda şöyle bir olay da var. Araçların hızlarını da ayarlayabiliyor. Hani spor arabalar daha hızlı gidiyor falan. Öyle bir olay söz konusu. Çok hoşuma gitti bu ya. Saatlere göre böyle trafik yoğunluğunu ayarlayabiliyor. Mesela akşam trafiği falan olabiliyor hani. Muhteşem bir olay. Dorsey'e de hiç bakmıyoruz da Allah bilir nereden geliyor Dorse, değil mi? Dingil de kaldırayım. Gerçi ağır da büyükümüz var.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ha, ilk çıkış düz abi. Buranın kavşakları çok dar. Öyle bir problem söz konusu.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, böyle güzel bir yoldan geldik.
Sağa dönün.
Güzel de bir sohbet oldu. Hem güzel hem tehlikeli bir muhabbet yaptık. Ama sorun değil. Susmayacaksın abi. Sustukça çünkü sıra sana geliyor. Konuşacaksın. Konuşmak çok şeyi çözebilir ama Türkiye'de değil tabii ki. Bizim ülkemizde konuşmak çözmüyor. Oyun neden takılıyor arada bir ya? Aslında şu an FPS'im gayet iyi de arada bir drop yiyorum. Çok mod var haliyle. Onun yüzündendir diyebilirim. Ama daha öncesinde takılmıyordu, bilmiyorum. Bir olayı yanlış mı yaptım, ne yaptım? Bir bilgim yok. Aman Scania'cı dayı. Baba sen Dorsey'i niye o kadar içeriden aldın ya? Adam ta nereden dönüyor? Gerçi ne yapsın başka? Aynen girecek bana. Aynen bana girecek. Aa, Flixbus lan. Flixbus mı? Fernbus yazıyor otobüste. Dayı sen Flixbus mısın? Biz seni kullanıyoruz ya Fernbus'ta. Nasıl döneceğiz şimdi buradan?
Az geri gitsene birader. Gerçi sen nasıl anlayacaksın? Sen yapay zekasın değil mi? Yapacak bir şey yok. Aynam benim oldu ya. Aynanı ben aldım yani. Arkada da araba vardı çünkü yapabilecek hiçbir şeyim yok. Ha, Scania Tunik Bus. Bu arada geliyor. Fernbus'ta Turist Bus'a Scania'nın otobüsü geliyor.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Çok mu lazım değil ama yakında gelir, onun da videosunu çekeriz zaten.
Sağa dönün.
Ayrıca Cuma günde yani bugün şey gelecek bize. Öyle dediler en azından. Fernbus için şu minibüs vardı ya, yani turist bus'a eklenen BB40. O bu arada herkese geldi. Hani turist bus'ınız varsa direkt zaten oynayabiliyorsunuz. Direkt ücretsiz olarak oyuna ekleniyor. Ücretsiz bir DLC olarak. O şimdi Fernbus'a da geliyor. Bize bugün erken erişim key'ini gönderecekler. Yani onun da videosunu çekeriz. Fernbus'a saçma olur o minibüs ama yine de ekliyorlar bakalım. Sonuçta ücretsiz bir olay yani. Paralı bir DLC çektiğin zaman
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
hani insanların tepkisi birazcık şöyle olabiliyor. Beleşe alıyor falan gibi bir şey olabiliyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ama almakla alakası yok yani o olayın. Ama ücretsiz bir şey çektiğin zaman daha rahat olabiliyorsun. Çünkü oyuna sahip olan herkes oynayabiliyor. Keşke hepsi ücretsiz olsa abi yani. Keşke herkes oynayabilse, optimizasyon düzgün olsa. İnsanların kafasında öyle bir algı oluşuyor ki sanki TML benim babamın oğlunun şirketi. Bana ne ya? Bok gibi optimizasyonları var yani. Ben bunu her yerde söylüyorum. Yani TML'yi gömdüğüm bir video vardı mesela.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Fransa DLC'sini incelemiştik. Çok kötüydü. Ben de açık açık bunu söylemiştim. Adamlar altına mail attı. Mesaj attı TML, yorum attı.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yavaş gel Actros. Thank you yazdı adamlar ya. Hani Almanlar hani Türkçeyi anlayamıyorlar ama. Bilmiyorum, belki de Türkçeyi çevirip izliyorlardır. Tercümanları vardır. Ne bileyim. Hani adamlar thank you dedi yani. Sıkıntı yok. Ne gördüysek onu söyleriz. Biz televizyon değiliz sonuçta yani. YouTube'dayız. YouTube'da bir kısma kadar özgürlük var. <laughs> O da bir kısma kadar işte. Ondan sonrasında yaparsan sonuçlarına kendin katlanmak zorunda oluyorsun. Böyle bir olay söz konusu. Evet, yavaştan kapatalım. Yollar zaten birazdan düze çıkacak. Hani gösterecek pek de bir olay yok. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu TV'ye abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.